Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin, yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin. Hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalanlar kompradorlar, destekliyor seni işçiler, memurlar. Hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Halkın tükenmez öfkesi yoldaş, yoldaş. Ben gene de susmaz sesi yoldaş, yoldaş. Bir direniş meşalesi yoldaş, yoldaş. Kurtuluşun habercisi yoldaş, yoldaş. Cellat nakış işler tende yoldaş, yoldaş. Her alanda yürür önde yoldaş, yoldaş. Neler gizli geçen günde yoldaş, yoldaş. Emekçinin yüreğinde yoldaş, yoldaş. Neler gizli geçen günde yoldaş, yoldaş. Emekçinin yüreğinde yoldaş. Özgürlük ve halk adına savaşmaya yemin ettik. Özgürlük ve halk adına savaşmaya yemin ettik. Yenilsek de döne döne, yenilsek de döne döne savaşmaya yemin ettik. Yemin ettik, yemin ettik, savaşmaya yemin ettik. Dinlemeden karı kışı veriliyor halk savaşı. Dinlemeden karı kışı veriliyor halk savaşı. Emekçinin kurtuluşu, emekçinin kurtuluşu. Savaşmaya yemin ettik, yemin ettik, yemin ettik, savaşmaya yemin ettik. Yoksulu soyuyorlar, adına önlem diyorlar. Şu fakir fukaranın kanını emiyorlar, kanını emiyorlar. Çalıma zam, zulme zam, çalıma zam, zulma zam, ölüme zam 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 zam. Yeter çektiğimiz gam, yeter çektiğimiz gam. Çalıma zam, zulme zam, ölüme zam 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 zam. Yeter çektiğimiz gam, yeter çektiğimiz gam. Devletin zam yasası, dolar patron kasası. Devletin zam yasası, dolar patron kasası. Devletin zam yasası, dolar patron kasası, dolar patron kasası.
Devletin zam yasası, dolar patron kasası, dolar patron kasası. Çalıma zam, zulma zam, ölüme zam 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 zam. Yeter çektiğimiz gam, yeter çektiğimiz gam. Devletin zam yasası, dolar patron kasası. Devletin zam yasası, dolar patron kasası. Emekçiyi ezmektir meselenin esası. Emekçiyi ezmektir meselenin esası. Zulüm zammı gölgeler, gölgeler zulmü biler. Karnı aç olanlara sene gibi geceler, sene gibi geceler. Çalıma zam, zulme zam, çalıma zam, zulma zam. Ölüme zam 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 zam. Yeter çektiğimiz gam, yeter çektiğimiz gam.